Bu bir davet. Hangi derdine şifa istiyorsan yaz. Sana özel ilaç gibi dualar hazırladık.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ey kalbi yorgun kardeşim! Ey geceleri uykusuz, gündüzleri dertli geçen güzel insan! Bu videoyu açtığın an, belki de içinden kimse beni anlamıyor dedin. Belki omuzlarında dünyanın yükü var. Belki bir hastalıkla savaşıyorsun. Belki geçim sıkıntısı, borçlar, işsizlik belini bükmüş. Belki de geceleri gözyaşlarınla ıslanıyor yastığın. Sıkıntılar farklı olsa da biliyoruz ki senin gibi yüzlerce, binlerce yürek tam da şu an burada bizimle birlikte çırpınıyor. Gözlerinizdeki ıslaklıkla okuyoruz derdinizi, sesinizdeki titremeyle hissediyoruz acınızı. Ama bil ki yalnız değilsin. Çünkü seni ve o güzel yüreğindeki her bir sızıyı senden daha iyi bilen, sana şah damarından daha yakın olan bir Rabbin var. Unutma canım kardeşim, hayat bir imtihan ve dert insana yol gösterir. Senin o derdin seni Rabbine yaklaştıran bir misafirdir belki de. O hastalık günahlarına kefarettir. Unutma ki Allah sevdiği kulunu sınar ki onu kendine daha da yakınlaştırsın. Tıpkı altının ateşte saflaşıp parlaması gibi. Ve asla ümidini kesme. Çünkü Rabbimiz ne buyuruyor? Allah kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Bakara iki yüz seksen altı. Ve yine ne müjdeliyor? Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. İnşirah beş ve altı. Her zorluğa iki kolaylık vaat eden bir Rabbin varken, ümitsizlik bir mümine yakışır mı? Peki kardeşim, bazen içinden geçiriyorsun biliyorum. O kadar dua ediyorum, acaba sesim duyuluyor mu? Yakarışım bir yere ulaşıyor mu diye düşünüyorsun. Sakın ha, sakın şüpheye düşme. Senin samimiyetle ettiğin hiçbir dua karşılıksız bir feryat değildir. Senin döktüğün hiçbir gözyaşı boşa akıp gitmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne müjdeliyor bizlere? Dinle. Bir Müslüman, günah olmayan veya akrabayla ilişkiyi kesme arzusu taşımayan bir konuda dua ederse, Allah ona şu üç şeyden birini mutlaka verir. Ya duasının karşılığını bu dünyada hemen verir, ya onun mükafatını ahirete saklar ya da ondan ettiği duaya denk bir kötülüğü uzaklaştırır.
Gördün mü? Hiçbir Ya Rabbi deyişin zayi olmuyor. O dua ya bir kalkan olup seni bir musibetten koruyor, ya ahirette karşına çıkacak bir hazineye dönüşüyor ya da bu dünyada bir kapıyı aralıyor. Senin duan toprağa ektiğin bir tohum gibidir. Belki hemen filizlenmez ama o yerin altında mutlaka kök salıyordur. Senin duan bir kapıyı çalmak gibidir. Sabırla ve inançla çalmaya devam edersen, o kapı en doğru zamanda senin için mutlaka açılacaktır. İşte bu yüzden bu feryadın, bu yakarışın asla boşa gitmediğini bildiğimiz için şimdi hep birlikte o kapıyı çalmaya geldik. Dualar birer köprü gibidir. Kalpten kalbe, kuldan hakka ulaşan birer feryattır. Bizler bu kanalda sizlerle hep bir dua köprüsü kurmaya çalıştık. Ama artık bir adım daha ileri gidiyoruz. Bugün bu video sadece bir video değil, bir seferberlik. Bugün kalbi kırıkların, darda kalanların, şifa bekleyenlerin sesini arşa yükseltme günü. Şimdi, ey canım kardeşim, ey derdine çare arayan gönül, ey gözyaşını içine akıtan güzel insan, sana sesleniyoruz. Bu videonun altına, yorumlar kısmına tüm samimiyetinle hangi derdine şifa, hangi sıkıntına çözüm, hangi imtihanına sabır için dua istediğini bize yaz. Maddi sıkıntılar ve borçlar için mi? Hastalıklar ve şifa bekleyenler için mi? Hayırlı bir eş, hayırlı bir evlat için mi? Evladının imtihanları, sınavları, hidayeti için mi? İşsizlik, rızık darlığı için mi? Kalp huzursuzluğu, vesvese, anksiyete için mi? Akrabalarla, eşinle, dostunla arandaki kırgınlıklar için mi? Yoksa sadece içindeki o tarifi, zor sıkıntı için mi? Hiç çekinme. Yüreğini dök. Ne varsa içinde. Yaz. Biz okuyacağız. Burası senin manevi sığınağın, yazılan her bir yorum bizim için bir emanettir. Peki sonra ne olacak? İşte en güzel kısmı da burası. Yazdığınız her bir yoruma ekibimizle birlikte tek tek döneceğiz. Ve senin o özel derdine odaklanarak sana manevi bir reçete, adeta ilaç gibi bir dua hazırlayacağız. Bu reçetede ne mi olacak? Derdine şifa olacak, o sıkıntıya özel Esmaül Hüsna zikirleri ve sayıları.
Okuman tavsiye edilen, kalbine ferahlık verecek Kur'an sureleri veya ayetleri. Peygamber Efendimizin ve İslam büyüklerinin tavsiyelerinden süzülmüş, edeceğin çok özel dua metinleri. Unutma kardeşim, senin dua ettiğin yer bizim dua etmeye başladığımız yerdir. Haydi. Bismillah. Gelin kalpleri birleştiren, arşı titreten o büyük dua zincirini başlatalım. Gelin yorumları aminlerle, dua talepleriyle inletelim. Bu video belki de bir kardeşimizin kurtuluşuna, senin duanın kabulüne vesile olacak. Unutma, dert paylaştıkça azalır, dua paylaştıkça çoğalır. Yaptığın hiçbir dua boşa gitmez. Şimdi hep birlikte tüm dertlilerin, hastaların, borçluların ve bu dua halkasına katılan tüm kardeşlerimizin niyetiyle ellerimizi semaya açalım. Ya Rabbi, şu an bu videoyu izleyen yüreğinde ne sıkıntısı varsa, ne derdi varsa, ne hastalığı varsa, sen Şafi isminle şifa eyle. Ya Rezzak, rızık darlığı çekenlere hayırlı ve bol rızıklar ihsan eyle. Ya Fettah, önünde kapalı ne kadar kapı varsa hayırla sonuna kadar aç. Ya Vedud, kırık kalpleri onar, yuvalara huzur ver, sevgiyi ve merhameti kalplerimize yerleştir. Ya Selam, ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine selamet ver. Yorumlara derdini yazacak ve bu dua seferberliğine katılacak olan tüm kardeşlerimizin de dualarını kabul eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rabbimiz, bizden kabul buyur. Çünkü sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Çünkü sen tevbeleri çok kabul edensin, çok merhametlisin. Amin. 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 Allah'a emanet ol. Kalbin ferah, yolun açık, duan kabul olsun.